Musunuz? Bugün burada bu kadar kalabalığı gördükleri için, bugün burada Sayın Genel Başkan yanımızda olduğu için, siyasi partiler yanımızda oldukları için, yurttaşlar bize destek verdikleri için, ilk defa Çorlu tren katliamı davası bu kadar kalabalık olduğu için korkup karar açıklayamadılar. Ve karar açıklamak için seçimden sonrasını bekliyorlar. Daha kalabalık olmak zorundayız. Daha çok dayanışmaya bir arada olmak zorundayız. Daha çok mücadele etmek zorundayız. Çünkü adalet ne yazık ki bize hizmet etmiyor. İçeride kararını açıkladı ve gitti. İktidara da sesleniyorum buradan. Bu ülkedeki her yurttaşın saçının telinden sorumlusun. Sen oturduğun koltuktan kalkıp katliam olduğundaki genel müdür olan adamı tekrardan terfi verip atamazsın. Sen bu ülkenin vatandaşına, yurttaşına, insanına sahip çıkmak zorundasın. Senden güç alıyorlar. Evladımız öldü bizim ya. Annemiz öldü, babamız öldü, kardeşlerimiz öldü. Evlatlarımız öldü. Ben bir haftadır çocuğumun trenin altından bakan fotoğraflarını paylaşıyorum. Görüyorlar mı? Aynı acıları yaşasınlar.
İnşallah.
Aynı sınavlardan geçsinler. Çünkü adalet bu ülkede herkese lazım olacak. Herkese gerekli olacak. Bize acımıyorlar. Bizi yalnız görüyorlar. Bizi iktidarın gücünün karşısında ezmeye çalışıyorlar. Ezdirmeyiz kendimizi. Sorumluları biliyoruz. Ta Pamukova'dan beri geliyor sorumlular. Binali Yıldırım'dan geliyor. Yazın polis memurlar, siz de yazın söylediklerimi. En iyi yaptığınız şey değil mi? Yazın bakalım söylediklerimi. Hiçbirinizden korkmuyorum. Korkaklar şurada 13 tane sanığa ceza veremeyen yargıçlar. Onlar korksunlar. Evet, bizden korksunlar. Hepsi bizden korksun çünkü artık sabrımız kalmadı. Adaleti kendimiz mi sağlayalım? Biz mi sağlayalım adaleti? Muz Cumhuriyeti'ne çevirdiniz be ülkeyi. Sarayın soytarısı deyince hemen gel bunu al demesini biliyorlar. Soytarı bile hafif kalıyor, hepsi dalkavuk. Yaşıyoruz 6 yıldır. Biliyor musunuz? Bugün burada bu kadar kalabalığı gördükleri için, bugün burada Sayın Genel Başkan yanımızda olduğu için, siyasi partiler yanımızda oldukları için, yurttaşlar bize destek verdikleri için, ilk defa Çorlu tren katliamı davası bu kadar kalabalık olduğu için korkup karar açıklayamadılar. Ve karar açıklamak için seçimden sonrasını bekliyorlar. Daha kalabalık olmak zorundayız.